Merhaba arkadaşlar. Bölüm üçe geldik. Egosal benlik. Bu bayağı zevkli olacak buralar. Çünkü zihinle ego aynı şey. Zihin sürekli olarak sadece düşünce besin değil, kimliğinin, benlik duygusunun besinini de arar. İşte ego böyle var olur ve sürekli olarak kendisini tekrar yaratır. Siz kendiniz hakkınızda düşündüğünüzde ya da konuştuğunuzda, ben dediğinizde, genellikle sözünü ettiğiniz şey ben ve benim öykümdür. Bu sizin sevdiğiniz ve sevmediğiniz şeylerin, korkularınızın ve arzularınızın benidir. Asla uzun süreli tatmin olmayan bendir. O geçmiş tarafından koşullandırılmış olan ve doyumu gelecekte bulmaya çalışan zihin ürünü bir benlik duygusudur. İşte ego burada ya geriye gidiyor, ya ileri gidiyor, ya geçmişte kendini arıyor, şunlar oldu, bunlar oldu ve kendini öyle tanımlıyor. Ya da geleceğe gidiyor, ya şu olsa ya bu olsa. İşte zaten anda kalmak da böyle bir şey, zihnin durması böyle bir şey. Hatta bir üniversitede verilen bir derste eğitmen diyordu ki, hatırlıyor musunuz bir evvelki derste aklımıza gelen düşünce geçmişle mi ilgili, gelecekle mi ilgili oyunu oynuyorduk diyor. Çünkü akla gelen düşünce ya geçmişle ilgilidir ya gelecekle ilgilidir. An, anda zaten zihin duruyor. Ya geçmişi kurcalıyor zihin ya da gelecekte bir şeyler bulmaya, bir şeylere <clears throat> ulaşmaya çalışıyor. Burada onu söylüyor Eckhart Tolle. Egosal benlik kısmında, üçüncü bölümde. Bu, ben, bu benin geçici olduğunu, suyun yüzeyindeki bir dalga gibi geçici bir oluşum olduğunu görebiliyor musunuz demiş. Görebiliyor muyuz? Göremiyoruz çünkü sürekli onunla yaşıyoruz ve zihinle özdeşleşiyoruz. Düşünen zihni kendimiz zannediyoruz. Aslında değil. Her gün dikkatinizin, dikkatinizin çoğunu alan sorunlu yaşam durumunuzla ilişkili tüm korku ve isteklerden geriye ne kalacaktır? Mezar taşında doğum tarihiniz ile ölüm tarihiniz arasında üç beş santim uzunluğunda bir tire. Yani ölüp gidiyoruz. Bütün bu yaptıklarımız, yapacaklarımız, zihnin bunlarla hep sürekli meşgul olup bizi rahatsız etmesi sonunda ne oluyor? Mezar taşımızda üç beş santim uzunluğunda bir tire. Egosal benlik için bu moral bozucu bir düşüncedir. Sizin için ise bu özgürleştirici bir düşünce. Şimdi yine çok can alıcı, bu bölümün çok can alıcı bir paragrafı bu. Kafanızda sizmiş gibi davranan ve asla susmayan bir sesin bulunduğunu fark ettiğinizde, düşünce akışıyla bilinçsizce özdeşleşmekten uyanırsınız.
O sesi fark ettiğinizde sizin o ses, tırnak içinde düşünen olmadığınızı, onun farkında olan olduğunuzu idrak edersiniz. Kendinizi o sesin arkasındaki farkındalık olarak bilmek özgürlüktür. Kafamızda hep bir ses vardır ya, hep bir, hep bir ses vardır. Mesela bir şey giyeceğiz, dolabımızı açarız. Şu mavi gömleği giyeyim, yok onu giymeyeyim, öbür kırmızıyı giyeyim. Biri bir şey, hatta birden fazla ses olduğunu söylüyor Don Miguel Ruiz kafamızın içinde. O kitaba da bakacağız. Dört Antlaşma kitabına bundan sonra ona geçeceğim. Kafamızdaki o ses hep sürekli konuşuyor. Ama sizmiş gibi davranan diyor. Çünkü o kafamızdaki düşünen sesin, konuşan sesin kendimiz olduğunu zannediyoruz. Halbuki değil. Kendimizin aslı dinginlik ve sessizlik aslında. Ama e, zihin üste çıkarak sürekli kafanızda sizmiş gibi davranan ve asla susmayan bir sesin bulunduğunu fark ettiğinizde düşünce akışıyla bilinçsizce özdeşleşmenizden uyanırsınız. Yani kendinizi o zannetmekten uyanırsınız diyor o sesi fark edince. O sesi fark ettiğinizde sizin o ses düşünen olmadığınızı, onun farkında olan olduğunuzu idrak edersiniz. Kendinizi o sesin arkasındaki farkındalık olarak bilmek özgürlüktür. Yani bu ses aslında birçok iş, günlük hayatta işlerimizde gören, tabii düşünen zihin. Fakat sürekli oturup onu dinlemek iyi olmuyor. Ee, burada da o sesin arkasındaki farkındalık olarak yaşayabilmekten bahsediyor. Egosal benlik daima aramakla meşguldür. O şunun ya da bunun daha çoğunu arar ki onu kendisine katıp kendisini daha tamam hissedebilsin. Egosal zihin gelecek ile zorlayıcı bir biçimde meşgul olmasının nedeni budur. Hep kendine bir şeyler almaya çalış- çalışacağı için, hep bir şeyler katmaya çalışacağı için hep gelecekle kendini meşgul ediyor. Siz bir sonraki an için yaşadığınızı fark ettiğiniz her seferinde o egosal zihnin kalıbının dışına çıkmış olursunuz. Ve tüm dikkatinizi bu ana vermeye seçme, vermeyi seçme olanağı aynı zamanda ortaya çıkar. Tüm dikkatinizi bu ana verdiğinizde egosal zihin çok daha büyük, egosal zihinden çok daha büyük bir zeka yaşamınıza girer. İşte bu hep an, anda yaşamak diyorlar. Hepsi bu. Geçmiş ya da gelecekle ilgili bir şey düşünmediğiniz anda tüm dikkatinizi ana verdiğinizde egosal zihinden çok daha büyük bir zeka yaşamınıza girer. Ego ile yaşadığınızda daima şimdiki anı sizi bir amaca, burası da çok güzel. Ego ile yaşadığınızda daima şimdiki anı sizi bir amaca ulaştıracak bir araca indirgersiniz. Gelecek için yaşarsınız ve hedeflerinize eriştiğinizde onlar size en azından uzun süre doyum vermezler.
Yapmaya, onun vasıtasıyla erişmek istediğiniz gelecekteki sonuçtan daha çok dikkatinizi verdiğinizde eski egosal koşullanmayı kırarsınız. Yapmanız gereken bir şey var ama onun bitmesini istiyor ego sürekli. Sonra bir daha, bir sonra, bir sonra, bir sonra ne olacak? Onları düşünüyor. Ama yaptığınız işe ne olursa olsun, bu evde mesela temizlik yapıyor da olabilirsiniz. Kendinizi yaptığınız işe verdiğiniz zaman anda kalmış oluyorsunuz ve gelecek için veya geçmiş için zihin sizi meşgul etmemiş oluyor. Yapışınız o zaman çok daha etkili olmakla kalmaz, çok daha doyum ve sevinç verici hale gelir. Hmm. <laughs> O zaman daha da keyifli oluyor yaptığımız. Çünkü anda kaldığımız için bütün dikkatimiz onda oluyor. Evet, kameraya çarptım. Evet, şimdilik bu bölümden bu kadar okuyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.